Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere limit dışı değerlerin renklendirilmesine ilişkin bir çalışma yapmak istiyorum. Bakınız burada ürünlerim var. Yağ miktarı olabilir, ısısı olabilir, ağırlığı olabilir, içerindeki maddeye göre vesaire bir takım e, aralıklar içerisinde mi değil mi diye bakılabilir. Nasıl yapabiliriz? Burada tabii e, bir e, or ya da hikayesi, yani bundan küçük veya bundan büyükse bu renklendir şeklinde. Veri aralığımızı seçiyorum arkadaşlar ve e, gidiyorum girişten e, koşullu biçimlendirmenin e, formülle yapılan bölümüne. Burada e, sadece ya da diyerek de başlayabilirim ya da yalnız şeye dikkat ediyoruz biliyorsunuz. Burayı temsil ederken sütun taraflı hep dikkat ederseniz sabitleme F dört ile küçüktür buradaki, o doğal olarak sabit zaten full. Ondan sonra yine burası sütun tarafı sabitli, e, büyüktür burası. Evet, yüzde otuzdan büyükse gibi, eğer bu doğruysa kırmızı olacak.